Altı oku Ecevit'in başbakanlığı sırasında. Altı oku zahiriyle değil, batınıyla ifade ettim. İşte halkçılık, laiklik, bilmem ne, laikliğe dinsizlik yazdım. Halkçılığa halk düşmanlığı yazdım. Oligarşi yazdım vesaire. Altı oku da altı tane topuz yaptım. Milletin kafasına iniyor. Bunu da Ecevit'in yüzüne oturttum. Dergide kapaktır. Ecevit bana bir dava açtı. Ecevit'in davasında yüz otuz iki bin liraya mahkum oldum. bin dokuz yüz yetmiş yedinin işini size anlatıyorum. yüz otuz iki bin liraya mahkum oldum. İcraya verdiler. Faiz talep ediyor. Dava tarihinden ödeme tarihine kadar da faiz talep ediyor. Ben gazetemde ilan ettim. Dedim ki mecburen bankaya parasını yatıran şirketlerde, mirketlerde böyle oluyor. Faiz tahakkuk eden, parasına faiz tahakkuk edenler bana faiz parası göndersinler, bu cezayı ödeyeyim. Zira Ecevit'e helal para yaramaz, zarar verir dedi. Bana iki yüz bin lira para geldi. yüz otuz bin lirayı artırdık, ödedikten sonra artanı ne yapayım? Çengelköy'de Kerime Hatun Camii'ne Kur'an-ı Kerim kursu yapılıyordu. Oraya gittim. Buranın yüz numaraları yapıldı mı? Henüz yapılmadı. Hah, bu parayla onu yapın dedi. Sonra da bir fetva neşrettim. Makam meşihatla Osmanlı zamanında mecburi faiz parası eline geçerse, o zaman da banka başladı çünkü Ziraat Bankası vesaire. Bu parayı yemek caiz değildir de kerih işlerde kullanmak mümkündür. İşte yüz numara yaptırmada kerih bir iştir. Artanıyla yüz numara yaptırdım. Esasını da Ecevit'e gönderdim. İkisi de yerini bulmuştur dedi.